Galiba sıkıştım.
Kertenkele çocuk, ne oldu?
Çamura saplandım kedi çocuk.
Ben sana yardım ederim. Olmuyor.
Bir de ben deneyeyim. Çok zor oluyor. Başardım ama kollarım çok acıyor.
Kertenkele çocuk, iyi misin?
Hayır, kollarım çok kötü ağrıyor. Ben hastaneye gidiyorum. Merhabalar, doktor içeride mi?
Evet, içeride. Buyurun.
Teşekkürler.
Yeni ilaç da tamam. Aa, kertenkele çocuk.
Doktor, kollarım çok ağrıyor.
Çok mu zorladın kollarını? Neden böyle oldu?
Evet doktor, arabayı çekerken çok ağrımaya başladılar.
Hemen reflekslerine bakalım. Reflekslerin iyi. Sana bir krem sürelim. Bu krem kaslarını tekrar güçlendirecek. Bir de diğer kolun. Nasıl hissediyorsun?
Sanki biraz rahatladı gibiler.
Bir de ilaç vereceğim, daha iyi olacaksın. Aç bakalım ağzını. Kollarını da sarmamız gerekiyor. Bu kadar yeterli. Ve diğer kolun için.
Evet. Ama bu şekilde araba kullanamazsın.
Seni ben götüreceğim.
Yaşasın canım arkadaşım.
Hadi gidelim.
Güle güle. İyi ki böyle iyi arkadaşlar var. Peki senin en iyi arkadaşın kim? Yorumlara yaz. Görüşürüz.